Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan Bulat, fizik öğretmeniyim. Tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar artık T Y T fiziğine başlıyoruz. Özellikle dokuz ve onuncu sınıf videolarına önem vereceğiz ilk başta. Ve daha sonra da arkadaşlar yine A Y T konuları, on bir on ikinci sınıf konularından sorular çözmeye, konu anlatım videolarına, denemelere, yani arayıp da bulabileceğiniz her şey bu kanalda olacak. Umarım faydası olur. Abone değilseniz de abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Birinci bölüm, birinci ünitemiz fizik bilimine girişle başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki önce ne yapmamız lazım? Fiziğin bir tanımını yapmamız lazım arkadaşlar. Fizik dediğimiz madde ve enerji arkadaşlar. Bu kısım önemli. Madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceler. Doğada gerçekleşen olaylarla ilgili mantıklı açıklamalar üretmeye çalışan ve bakın gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır fizik. Yani biz fizik denilince arkadaşlar kısacası madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceliyor. Evrende gerçekleşen olaylarla ilgili mantıklı açıklamalar üretip bunu gözlem ve deneyi dayalı olarak sonuca götürmeye çalışan bilim dalına biz fizik diyoruz. Evrende gerçekleşen olayların arkadaşlar hemen hemen yüzde doksan dokuzu fizik yasalarıyla açıklanıyor. Mesela birbirimizi görmemiz bile fizik yasalarıyla açıklanır. Bizim herhangi bir cismi ya da bir nesneyi birbirimizi görmemiz için ne yapması lazım? Cisimden çıkan ışınların gözümüze yansıması lazım ki biz o cismi görebilelim. İşte bu da fiziğin alt dalı olan optik yasalarıyla alakalıdır. Yani e, evrende görebileceğiniz hemen hemen her olayda fizik yasaları e, kullanılmıştır. Fizik yasalarıyla açıklanabilir diyebiliriz. Peki fizik neyle uğraşmaz? Arkadaşlar bu ünite, e, fizik bilimine giriş ünitesi çoğunuzun iyi bildiği, yani gelirse de soru kaçırmayacağınız ünitelerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok fazla detaya girmeyeceğim. Biraz ipuçları vererek, pratik, e, akılda kalıcı, e, kodlamalar vererek bu üniteyi bitireceğim. Peki fizik neyle uğraşmaz? Fizik arkadaşlar maddi evren dışında hiçbir şeyle ilgilenmez. Yani bizim maddi evrenle işimiz var arkadaşlar. Yani manevi evrenle, dolayısıyla soyutlukla bir işimiz yok. Maddenin var olmasından önce ne olduğuyla ilgilenmez. Yani bizim için önemli olan fizik yasaları için madde var olduktan sonraki hareketleri, davranışlarıdır. Teolojiyle yine arkadaşlar, yani dini bilgilerle ilgilenmiyor fizik. Ve metafizik dediğimiz, yani fizik ötesi olaylarla da fizik e, bilimi ilgilenmiyor açıkçası arkadaşlar. Bunları zaten e, bildiğinizde düşünüyorum, düşünüyorum açıkçası.
Evet, devam edelim. Şimdi fizik arkadaşlar ne dedik? Çok geniş e, alanlara sahip, evrenin hemen hemen yüzde doksan dokuzu fizik yasalarıyla açıklanıyor dedik. E, dolayısıyla e, çok geniş konuları ele aldığı için fiziğin alt dallarının olması gerekir değil mi? Fizik kendi içinde arkadaşlar bakın üç, beş, yedi, sekiz tane alt dala ayrılmıştır. Ve bu alt dalları kodlamak istersek arkadaşlar bizim kodlamamız kamyonet. Kamyonet diye kodlarsanız en azından hangisini unuttuğunuzu daha rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Peki burada kamyonetin açılımı nedir? Burada arkadaşlar K dediğimiz şey, K dediğimiz nedir? Tabii ki de katı hal fiziği değil mi? A dediğimiz atom fiziği, M dediğimiz arkadaşlar nedir? Mekanik. Y dediğimiz yüksek enerji ve plazma fiziği. Y dediği şey pardon, Y dediğimiz yüksek enerji ve plazma fiziği, O dediğimiz şey optik, N dediğimiz şey nükleer fizik, E dediğimiz elektromanyetizma, T dediğimizde arkadaşlar nedir? Termodinamik. Yani bu sekiz tane fiziğin alt dalını e, kamyonet diye kodladığınızda neyi unuttuğunuzu en azından çıkarabilirsiniz. Çünkü genelde beş altı tanesi hatırlanıyor, bir iki tanesi unutuluyor. Buradan hatırlayabilirsiniz. Peki şimdi bunları açıklayalım arkadaşlar. İlk açıklayacağımız mekanik. Şimdi mekanik denince ne anlayacağız arkadaşlar? Eğer işin içinde kuvvet, hareket, denge varsa mekaniği yapıştırın. Ben burada size arkadaşlar ipuçları vererek ilerleyeceğim. Yani burada kuvvet, hareket, denge varsa mekaniği yapıştırın. Dengede olan cisimler üzerinde çalışan bölümüne statik, hareketli cisimler üzerinde çalışan bölümüne de dinamik adı veriliyor. Cisimlerin hareketiyle ilgilenen bölümüne de kinematik adı veriliyor arkadaşlar. Dal, e, dalga oluşumu olsun, gezegenlerin arkadaşlar dünyanın ya da güneşin etrafında hareketi, yanardağ patlamaları, canlıların hareketleri, ses oluşumu, bir araç sürücüsünün güvenle seyahat edebilmesi için fren sisteminin çalışması, köprü ve binaların yapımı, bunların dengede kalması, basit makinalar, işte nedir arkadaşlar? Makaralar olsun, eğik düzlem olsun, vida, çıkrık olsun, bunların çalışmaları e, mekanik alt dalına giriyor. Yani işin özeti arkadaşlar, kuvvet, hareket varsa biz ne yapacağız? Hemen mekaniği yapıştıracağız. Devam ediyoruz. Geldik arkadaşlar üçüncü, e, ikincisine. Birincisi mekanikti, ikincisi optik. Optik dediğimiz arkadaşlar zaten gündelik yaşamdan da biliyorsunuz. Işık ve ışığın tüm sülalesini inceleyen fiziğin alt dalına biz optik diyoruz. Yani ışıkla ilgili olaylar optik inceliyor.
Dolayısıyla gözün görmesinden renklerin oluşumuna, tam yansıma özelliğine dayalı çalışan fiber optik kablolara kadar birçok olay optiğin uğraş alanına girer. İşte uydu, e, teleskoplar olsun, dürbünler olsun, e, bunlar nedir? Mercekler olsun, ışığın kırılması, ışığın yansıması, beyaz ışığın renklerine ayrılması, birbirimizi görmemiz, bunların hepsi optik yasalarıyla açıklanıyor diyebiliriz. Şimdi gelelim üçüncüsü elektromanyetizmaya. Maddenin elektriksel ve manyetik özelliklerini inceliyor. Dolayısıyla elektromanyetizma nedir? Elektrik ve manyetizma olmak üzere iki alt alana ayrılıyor. Şimdi elektromanyetizmanın elektrik kısmı ve manyetizma kısmı var. Elektrik kısmı nedir arkadaşlar? İşte maddenin yapısında elektronların ve protonların sahip olduğu elektrik yükleri ile bunların neden olduğu elektriksel alan, elektriksel kuvvetleri konu edinir arkadaşlar. Yani en basit elektrikle alakalı aklınıza gelebilecek her türlü olay elektromanyetizmanın konusudur. Peki manyetizma nedir arkadaşlar? İşte manyetizmada aklımıza ne gelecek? Aklımıza gelmesi gereken şey mıknatıslardır. Yani mıknatıs olsun, işte pusula olsun ya da işte manyetik alan olsun, manyetik rezonans olsun. Bunlar da manyetizma. Dolayısıyla elektromanyetizmanın alt alanı içerisine giriyor. İşte arkadaşlar burada da verilmiş e, yıldırımlar, elektrikli ev aletleri, elektrik alt dalının, bakın bunlar yıldırım olsun, elektrikli ev aletleri, işte ütünün çalışması falan elektrik alt dalının, dolayısıyla elektromanyetizmanın yön bulma, mıknatıs, tıpta kullanılan rezonans, manyetizma alt dalına uğraş alanlarıdır. Elektromanyetik dalgalar da elektromanyetizma alt dalının uğraş alanlarından biridir. İşte elektrik akımı, potansiyel fark, yıldırım, şimşek gibi doğa olayları, hareketli yükler, mıknatıslar, dünyanın manyetik alanına göre pusula iğnesinin sapması, elektrik akımından kaynaklanan manyetik alan konuları, yüksek hızlı trenler, kapı zili, telgraf, M R cihazı, radyoterapi gibi uygulamalar arkadaşlar elektromanyetizmanın çalışma alanına girer diyebiliriz. Evet, çok da zor olmasa gerek. Devam edelim. Arkadaşlar dördüncüsü de nedir? Katı hal fiziği. Şu anda katı hal fiziği arkadaşlar e, fizik alt dalları içerisinde biraz daha e, göz bebeği diğerlerine göre. Çünkü katı hal fiziğinden beklenti büyük arkadaşlar. E, katı hal fiziği eğer gelişirse hayatımızda bazı şeylerin çok daha rahat, kolay olacağı söyleniyor. Birazdan onu da açıklayacağım. Şimdi katı hal fiziği arkadaşlar adı üstünde. Maddenin katı haliyle ilgileniyor. Özellikle arkadaşlar kristal kelimesine dikkat. Eğer soruda kristal kelimesi geçiyorsa bilin ki katı hal fiziği ile alakalıdır. Kristal yapı bu alanın konusudur. Katı maddelerin arkadaşlar yine bu tanım önemli. Elektriksel, manyetik, optik ve termal özelliklerini inceler. Yani size soruda dese ki katı maddelerin, zaten katıyı gördüğünüz anda aklınıza katı hal fiziği gelsin. Der ki katı maddelerin elektriksel, manyetik, optik ve esneklik özelliklerini inceler der.
Dolayısıyla nedir bu? Katı hal fiziğidir. Katı hal fiziği arkadaşlar teknolojide de çok yaygın olarak kullanılıyor. Özellikle akıllı kumaşlar, leke tutmayan duvar boyaları, granit tencere, şarjlı piller, güneş pilleri gibi pek çok alanda da arkadaşlar çalışmalar yapıyor. Hatta buna yarı iletkenleri de ekleyelim. Soruda yarı iletken görüyorsanız arkadaşlar hemen katı hal fiziğini yapıştırabilirsiniz cevaba. Yarı iletkenler diyelim. Şimdi arkadaşlar katı hal fiziği gelişirse, hani dedik ya şu anda göz bebeği diye. Katı hal fiziği gelişirse en basit örneği şu. Mesela arabayı geri geri park edeceksiniz. Arabayı geri geri park ederken diyelim ki arkadaki arabaya vurdunuz ve ne oldu? Tamponu göçtü. Siz arkadaşlar eğer katı hal fiziği gelişirse bir tek tuşa basmanızla beraber o göçen tampon tekrar eski haline dönecek diyorlar. Yani tekrar araba eski haline gelecek. Kulağa çok imkansız gibi geliyor. Hani mantıklı gibi gelmiyor. Görebilecek miyiz? Bizim ömrümüz yetecek mi? Allah bilir. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Evet, gelelim beşincisine. Beşincisi de arkadaşlar termodinamik. E, aklınıza termometreden gelsin. Termometrenin buradaki termosu. E, termometre neyi ölçüyor? Sıcaklığı. O zaman termodinamik nedir arkadaşlar? Isı, sıcaklık, genleşme gibi olayları ölçüyor arkadaşlar. Isı, sıcaklık, genleşme, hal değişimi varsa arkadaşlar termodinamiği yapıştırın. Bunun dışında tabii öz kütle, basınç kavramları da yine tabii ısı etkisiyle oluşan sıcaklık, öz kütle, basınç gibi nicelikleri de inceliyor. İşte ısı, ısı alışverişi yapan maddeler arasında ısı akışı meydana gelir, değil mi? Bu ısı akışı maddelerin sıcaklıkları eşitlenene kadar devam eder. Termodinamiğin rüzgar ve yağış şekilleri gibi doğa olayları, ısıtma soğutma arkadaşlar, ısı yalıtımı, hani binalar yapılırken ısı yalıtımına dikkat ediliyor. Bu yalıtım malzemelerinin tasarımı gibi birçok geniş çalışma alanı vardır. Yani biz termodinamik denilince arkadaşlar ısı, sıcaklık, genleşme, hal değişimi, ısı yalıtımı gibi olaylar aklımıza gelirse soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Evet, geldik altıncısına arkadaşlar. Altıncısı nükleer fizik. Atom fiziğiyle çok karıştırılıyor. Atom fiziğini daha anlatmadık. Ee, nükleer fizik arkadaşlar çekirdekle ilgileniyor. Bakın anahtar kelimemiz çekirdek. Eğer soruda atomun çekirdeğinden, yani çekirdeğin yapısından bahsediyorsa bilin ki nükleer fiziktir. Eğer atomun yapısından bahsediyorsa, atomdaki işte proton nötronların oluşumundan bahsediyorsa nükleer fiziktir. Ama çekirdeğin yapısından bahsediyorsa çekirdek, burada arkadaşlar nükleer fiziğe giriyor.
Mesela e, burada arkadaşlar radyasyon, e, radyasyonu canlıların radyasyondan korunma yollarını araştırıyor. Mesela radyasyon kelimesi görüyorsanız yine nükleer fizikle alakalıdır. Atom bombası arkadaşlar dikkat. Atom bombası atom fiziğinin konusu değil, nükleer fiziğin araştırma alanlarına giriyor. Kararsız radyoaktif çekirdek tepkimelere bakın. Mesela alfa, beta, gama ışımaları vardı. Alfa, beta, gama ışıması arkadaşlar atom kararlı hale geçmek için, çekirdek daha doğrusu kararlı hale geçmek için ne yapıyordu? Alfa, beta, gama ışımalarını yapıyordu. Bunlar da yine nükleer fiziğin e, ilgi alanlarına giriyor. Çekirdek tepkimeleri mesela fisyon ve füzyon, bunlar nedir arkadaşlar? Çekirdek bölünmesi, yani çekirdek bölünmesi ya da çekirdek kaynaşması, yani bölünme, parçalanma ya da çekirdek kaynaşması, yani küçük atomların bir araya gelerek büyük atomları oluşturması ya da büyük atomların bölünerek, parçalanarak daha küçük atomları oluşturması. Yani bunlar füzyon ve e, fisyon ve füzyon olaylarına örnektir ve bunlar da nükleer fiziğin e, çalışma alanlarına giriyor. Nükleer enerji santralleri, dünyanın yaş hesabı arkadaşlar, arkeolojik kalıntıların yaş hesabı, okyanus akıntıları gibi çalışmalar nükleer fiziğin çalışma alanlarıyla ilgilidir. Yani nükleer fizik deyince arkadaşlar çekirdeğin yapısı, çekirdekte meydana gelen alfa, beta, gama ışımaları, fisyon, füzyon yani parçalanma ve birleşme reaksiyonları, bunlar aklımıza gelirse atom bombası yine nükleer fiziğin çalışma alanlarına giriyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldik yedincisine. Yedincisi de arkadaşlar atom fiziği. Şimdi atom fiziği denilince tekrar ediyorum, e, nükleer fizikle karıştırılıyor çünkü. Maddenin atom ve molekül yapısıyla ilgileniyor arkadaşlar. Yani atomun ve molekülün yapısından bahsediyorsa atom fiziğini yapıştırın. Ve bir de arkadaşlar çok çok önemli nanoteknoloji. Nanoteknoloji konusu arkadaşlar atom fiziğini hemen e, yapıştırın. Eğer soruda nanoteknolojiden bahsediyorsa. Nanoteknoloji atom fiziğinin çalışma alanlarından bir tanesidir. Bu çok çok önemli. Nanoteknolojiyi çok soruyorlar arkadaşlar. Buna dikkat. Ee, mesela optik okuyucular, çok hassas ölçüm yapan aletler, kuantum bilgisayarlar, yapay zeka, üç D yazıcılar gibi çalışmalar atom fiziğinin çalışma alanına girer arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bunlar önemli. Özellikle atom fiziği denilince atom ve molekül yapısı, nanoteknoloji, yapay zeka, üç D yazıcı, bunlar aklımıza gelirse e, sorunun üstesinden gelebiliriz.
Ve geldik arkadaşlar sonuncusu, sekizincisi kamyonet diye kodlamıştık. Sekizincisi yüksek enerji ve plazma fiziği. Arkadaşlar atom altı parçacıkları görüyorsanız soruda atom altı parçacıklar yüksek enerji ve plazma fiziğinin konusudur. Ve bu parçacıklar arasındaki ilişkiyi maddenin plazma halini inceliyor arkadaşlar. Yani atom altı parçacıklar ve aklımıza maddenin plazma hali gelecek. Bunları inceleyen fiziğin alt dalına biz yüksek enerji ve plazma e, fiziği diyoruz. Ve hatta arkadaşlar maddenin plazma haline örnek ne verilebilir? Güneş ve yıldızlar. Güneş ve yıldızlar maddenin plazma haline örnekti. E bu da maddenin plazma haliyle ilgilendiği için arkadaşlar ne olacak? Güneş ve yıldızların yapısını inceleyen kimdir? Yüksek enerji ve plazma fiziğidir. Dolayısıyla atom altı parçacıklar, güneş ve yıldızların yapısı ya da temel parçacıklardan bahsediyorsa yüksek enerji ve plazma fiziğini yapıştırın. Bunun dışında arkadaşlar uzaya gidiş geliş süresinin kısaltılabilmesi ve gerekli enerji kaynağının belirlenmesi yüksek enerji ve plazma fiziğinin çalışma alanıyla ilgilidir. Evet, bakın burada da belirttim. Dikkat etmemiz gereken durum. Atom fiziği arkadaşlar ne yapıyordu? Atomların yapısını ve birbirleriyle etkileşimini. Nükleer fizik ise arkadaşlar atomun çekirdek yapısını, bakın çekirdekten bahsediyorsa ne dedik? Nükleer fizik. Yüksek enerji, e, yüksek enerji ve plazma fiziği ise arkadaşlar bu neyle ilgilenecek? Atom altı parçacıklarla. Yani atom altı parçacıklar eşittir yüksek enerji ve plazma fiziği. Çekirdeğin yapısı, çekirdek tepkimeleri eşittir nükleer fizik. Atomun yapısı, molekülün yapısı diyorsa atom fiziği ile alakalı olduğunu bilirsek sırtımız yere gelmez. Devam ediyoruz. Evet, fizikte kullanılan temel ve türetilmiş büyüklükler var arkadaşlar. Gelelim o kısma. Şimdi fizikte temel ve türetilmiş büyüklük olmak üzere iki çeşit büyüklük var. Tabi bunların dışında yönlerine bağlı olarak vektörel ve skaler büyüklükler de var. Onu bir sonraki dersimizde anlatacağım. Şimdi temel büyüklük dediğimiz şey arkadaşlar, ölçülmesi için kendisinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek olmayan büyüklüklere biz temel büyüklük ismini veriyoruz. Şimdi bu temel büyüklüklerin bir kodlaması var ki bunu zaten çoğu öğrencinin bildiğini düşünüyorum. Eğer ilk defa duyuyorsanız da benim için sevindirici olur öğretebildiğim için. Kodlamamız arkadaşlar kısa muz. Yani biz bu temel büyüklükleri arkadaşlar kısa muz diye kodlayabiliriz. Yani dikkat edin yedi harften oluşuyor. Dolayısıyla sadece yedi tanedir. sekizincisi yok arkadaşlar. Kafanızdan üretmeye çalışmayın. Kimisi kafasından üretmeye çalışıyor. sekizincisi yok. Zorlamayın kendinizi. yedi tane.
Peki bunlar neler? Bunlardan bahsedelim. K dediğimiz arkadaşlar sallasan tutar nedir? Kütle. Kütleyi küçük m harfiyle gösteriliyoruz. Bu arada gösterildiği harfe sembol deniliyor arkadaşlar. Gösterildiği harf semboldür. Kütlenin sembolü M. Ee, arkadaşlar burası önemli. Tüm dünyada kabul edilen uluslararası bir birim sistemi vardır ve buna da S I birim sistemi deniliyor. S I birim sistemi. Yani Çin'e de gitseniz, Avustralya'ya da gitseniz, Amerika'ya da gitseniz S I birim sisteminde kütlenin birimi kilogramdır. Şu birimleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. S I birim sistemine göre bilmemiz gerekiyor. iki bin yirmi T Y T'de sormuşlardı. Eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Tabii eşit kollu terazi mi kaldı hocam? Dijital teraziler aldı yerini ama hala eşit kollu terazi diye geçiyor maalesef müfredatlarda. Evet, gelelim I'ya. Bakın I dediğimiz arkadaşlar nedir? Işık şiddetidir değil mi? I dediğimiz. İngilizce'deki I harfiyle gösteriliyor. Işık şiddetinin birimi kandeladır. Aslında doğrusu şurada C harfiyle yazılıyor da burada kandela yazmışlar. Ee, kandelayı da kısaca C D ile gösteriyoruz. Kilogramı zaten kısaca K G ile gösteriyoruz. Işık şiddetini fotometre ile ölçüyoruz. S dediğimiz nedir arkadaşlar? Sıcaklık. Sıcaklığı büyük T ile gösteriliyor, gösteriyoruz. Dikkat edin, S I'daki birimi Kelvin'dir. Santigrat derece değil. Santigrat derece biz gündelik yaşamda kullanıyoruz. Ama uluslararası birim sistemine göre sıcaklık birimi Kelvin'dir. Kelvin'i K ile gösteriyoruz ve sıcaklık neyle ölçülür? Termometre ile. A dediğimiz arkadaşlar akım şiddeti. Akım şiddeti. Akım şiddetini I ile gösteriyoruz. Ve uluslararası birim sisteminde akım şiddetinin birimi amper kabul edilir. A ile gösterilir ve bir de ampermetre ile ölçülür. M dediğimiz madde miktarıdır. Küçük n harfiyle gösterilir ve S I'daki birimi moldür. Bunu kimyadan da biliyorsunuz ya da göreceksiniz. Ve arkadaşlar ölçme aracı yoktur. Madde miktarını herhangi bir araç gereçle ölçemiyoruz arkadaşlar. Buna dikkat. U dediğimiz nedir? Uzunluk. Uzunluğu küçük L harfiyle gösteriyoruz ve S I'daki birimi metredir. Yani uzunluk daima metre olacak. Sembolü arkadaşlar metreyi M ile gösteriyoruz. Ee, uzunluğu da neyle ölçeriz? Metre ile, cetvelle, mezura ile ölçebiliriz. Ve geldik Z'ye. Z dediğimizde zaman küçük t ile gösteriliyor. S I'daki birimi saniyedir. Dakika ya da saat değil arkadaşlar, saniye. Küçük s ile gösteriliyor zaten. E, zamanı da kronometre denilen cihazla ölçüyoruz diyebiliriz. Arkadaşlar bakın sadece yedi tane. Yani bunların dışındaki her şey türetilmiştir. Mesela soruda size kuvvet dedi. Kuvvet, bakın kısamızda K var ama kuvvet değil kütle değil mi o? Dolayısıyla kuvvet e, nedir? Türetilmiştir. Ya da enerji. Bakın kısamızın içinde E var mı? Yok. Demek ki türetilmiştir. Yani sadece yedi tane arkadaşlar. sekizincisi yok.
Evet, türetilmiş büyüklüklerden de biraz bahsedelim. Güç arkadaşlar türetilmiştir. Enerji türetilmiştir. İş türetilmiştir. Basınç, kuvvet, ısı, öz kütle, sürat, bunlar arkadaşlar türetilmiştir. Türetilmiş demek temel büyüklükler kullanılarak yeni bir büyüklük türetmek demektir. Gücü biz arkadaşlar ya da kolay olsun diye nereden? Öz kütleden gidelim mesela. Hepsinin ispatını yapmayayım. Öz kütle arkadaşlar nedir? D eşittir M bölü V'dir değil mi? M bakın temel büyüklük. Hacim nedir? Hacim de üç tane uzunluğun çarpımıdır değil mi? Hacim N çarpı boy çarpı yükseklik. Yani üç kere uzunluğu çarparsanız hacim yapar. E, uzunluk nedir? Temel büyüklüktür. E, kütle de temel büyüklük. Ve bakın temel büyüklükler kullanılarak yeni bir büyüklük türetiyorsanız siz buna ne diyeceksiniz? Türetilmiş büyüklük diyeceksiniz. E zaten temel büyüklükler, tekrar ediyorum, yedi tane, sekizincisi yok. E, dolayısıyla o yedi taneyi bilirseniz onların dışındaki her şey türetilmiştir. Evet, gelelim soru çözümlerine. Demiş ki, evet, birinci sorumuzda demiş ki aşağıda bir iki üç görsellerinde sırasıyla parçacık hızlandırıcısı, güneş ve atom altı parçacıklar gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç görsellerinde gösterilenlerden hangileri yüksek enerji ve plazma fiziğinin çalışma alanına girer diye soruyor. Arkadaşlar bir kere atom altı parçacıklar zaten e, yüksek enerji ve plazma fiziğinin konusuydu. Güneş ve yıldızların yapısı, yani maddenin plazma hali yine e, bu alana giriyordu. E, parçacık hızlandırıcı nedir arkadaşlar? Yine atom altı parçacıklarla alakalı olduğu için yine yüksek enerji ve plazma fiziğinin konusuna girer arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız nedir? Hepsi. İkinci soru, aşağıda verilen temel büyüklüklerle ilgili olan ölçü aleti eşleştiriniz diyor arkadaşlar. Ölçü aletlerini soruyor. Işık şiddetini neyle ölçüyoruz? Fotometre ile değil mi? O zaman fotometre yani U. A dediğimiz neye gitmesi lazım? U'ya. Peki madde miktarının ölçme aleti var mıydı arkadaşlar? Yoktu değil mi? Madde miktarını biz ölçemiyorduk. Ölçme aleti yoktu. Dolayısıyla madde miktarı B dediğimiz nereye gidecek? W'ya gidecek. Bunu da yakaladık. Sıcaklığı zaten termometre ile ölçüyoruz. Bunu bilmeyen yoktur. Termometreyi V harfine götürdük sıcaklığı. Uzunluğu neyle ölçüyoruz arkadaşlar? Metre ile ya da cetvelle ölçebiliriz. Dolayısıyla bu da Z'ye gidecek. Kütleyi eşit kollu terazi ile ölçüyoruz değil mi? Kütleyi terazi ile ölçüyoruz. Yani Y harfine gidecek. Akım şiddetini tabii ki de ampermetre ile ölçüyoruz. Yani T harfine gidecek. Zamanı da neyle ölçüyoruz arkadaşlar? Kronometre ile ölçüyoruz. Bu da X harfine gitmiş oldu.
Evet, devam ediyoruz. Üçüncü soru. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi S I birim sisteminde temel büyüklük birimi değildir diyor arkadaşlar. Temel büyüklükler yedi taneydi. Kısa muz diye kodlamıştık. Ton arkadaşlar S I birim sisteminde değildir değil mi? Kilogram olacak e, kütle birimi. Santigrat yine S I birim sisteminde değil. Ne olacaktı? Kelvin olacaktı sıcaklık birimi. Metre uzunluk birimi ve S I'da da kullanılıyor. Amper akım şiddeti birimi yine S I'da kullanılıyor. Kandela ışık şiddetinin birimi yine S I'da kullanılıyor. Saniye zaman ölçüsü birimi yine S I'da kullanılıyor. Bana değildir'i soruyor. Bakın iki tanesi değil. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. E, ifadelerinden bulunan boşluklara hangi ifadeler getirilmelidir? Nanoteknoloji. Bakın nanoteknolojiyi duyuyorsanız ne demiştik? Atom fiziğini yapıştırın demiştik değil mi? Birincisi atom fiziği. Ki atom fiziğini seçince bakın diğerleri gitti. Cevabımız Bolivya seçeneği olarak geldi. Biz ne devam edelim? Bakın fisyon ve füzyon, parçalanma ve birleşme. Bu neydi? Nükleer fiziğin konusu değil miydi arkadaşlar? Dolayısıyla buraya da nükleer gelecek. Sıvıya atılan cisme etki eden kaldırma kuvveti. Bakın kuvvet var. Kuvvet, hareket, denge varsa ne dedik? Mekaniği yapıştırın dedik. Yoksa size küser. Dolayısıyla buna da mekaniği aldık. Cevabımız B şıkkı geldi. Evet arkadaşlar, birinci kısmı burada noktaladık. Fizik bilimine girişin ikinci videosunu da çekeceğim. Vektörel skaler büyüklükler ve bir de e, bilimsel araştırma merkezlerinden bahsedeceğiz. Ve yine yedi sekiz tane soru çözümü olacak orada. E, umarım faydalı oluyordur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.